Kaç dakika kaldı Engin?
28 dakika 20 saniye kaldı başkomiserim.
Ne diyorsun Engin? 28 dakikada Yeşilköy'e varabilir miyiz?
Allah büyük başkomiserim.
Allah büyük tabi de İstanbul trafiği de onun yeryüzündeki cehennemi. Kemerini tak koçum. Biraz akrobasi yapacağız.
Tamam.
Kaç dakika kaldı Engin?
20 dakika kaldı başkomiserim.
Ulan bu havaalanı yolu kalabalıktır. Arka yoldan dolanalım.
Siz bilirsiniz başkomiserim.
Ne kadar var bak bakayım.
18 dakika.
Ulan yürüsenize.
Ya tamam kardeşim. Tamam basmayın kornalara. Çek geri sen. Geri git, geri git, geri git. Ya geri git. Kardeşim geri git diyorum ya. Deli etme adamı. Git geri, git geri. Tamam kardeşim basmayın kornaya. Ya sen biraz geri git.
Bu ne lan? Ulan Engin. E5 yolu kalabalıktır. Sefaköy'ün arkasından dolanalım diyen sen miydin?
Hayır başkomiserim, sizin fikrinizdi.
Benim.
Evet.
E vallahi ben davul etsin o zaman, ne diyeyim ki? Kaç dakika kaldı Engin?
21 dakika 20 saniye başkomiserim.
Hay.
Allah Allah. Hay ne haliniz varsa görün be. Kardeşim basma.
Ne oluyor lan burada?
Sen kimsin kardeşim?
Organize Şube Başkomiser Yavuz.
Başkomiserim.
Sen ver bakayım şunu bana. Onu da ver bakayım.
Peki komiserim.
Ben şimdi bu kavşağı çözerim.
Ya memur bey hadi ya.
Ne bağırıyorsunuz lan? Durun lan! Bağırma salak herif. Oğlum niye basıyorsun lan kornaya? He? Ulan patlatırım kafanı ha. Yürü! Sus! Ne basıyorsun lan kornaya? Ne basıyorsun lan kornaya? He?
Bir saattir bekliyorum ama ne yapayım ya?
Kışlık patates. Patates soğan. Patates.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan?
Patates. Patates soğan. Kışlık patates.
Ulan manavcı, sen beni duymuyor musun oğlum?
Memur bey açsanız artık şu yolu.
Senin ne işin var burada?
Patates satıyorum, ne yapacağım?
Oraya gelirsem seni patates yapacağım şimdi ben.
Ama
Sinan aç şunu. Çekil kenara. Sepet gibi kafan var, şuna bak.
bir saattir burada bekliyoruz ama.
Sepet kafalı. Sus!
Patates.
Oğlum ulan ne yapıyorsun? Ulan görmüyor musun? Lan görmüyor musun? Niye giriyorsun oraya? Delirtmeyin beni, yol açmaya çalışıyorum zaten, şurada deli oldum.
Abi 2 dakika ekmek alıp çıkacağım.
Ne?
Ekmek alıp çıkacağım 2 dakika abi.
Çabuk lan koş al, koş koş.
Sağ ol abi.
Sakin olun çocuklar, vallahi açacağım trafiği, tamam merak etmeyin, açıyorum.
Başkomiserim acele etmemiz lazım.
Ne var?
16 dakika kaldı.
Ne yapacağız Engin, nasıl gideceğiz? Arabaların üzerinden mi uçalım? Nerede ulan ekmek?
Abi kalmamış ya.
Ulan şerefsiz, sire! Tipe bak tipe. Kocaman da kafan var şerefsiz.
Başkomiserim acele etmemiz lazım.
Memur bey. Memur bey hadi ya.
Başka bir araca binsek?
Başka bir araç ne? Başka bir araç ne? Üzerlerinden mi atlayalım, ne aracı? Kaldık burada işte.
Of! 15 dakika kaldı.
Oy oy. Ne bağırıyorsun lan? Ha, ne bağırıyorsun?
Yol kapalı da onda.
Ha, biz burada haybeye mi duruyoruz?
Ne yapayım abi, geçeceğim ya. Geç kaldım, işim gücüm var ya.
Koca kafa. Engin. Araç. Tut şunu. Bakayım. Ver bakayım şunu bana.
Abi evrak yetiştirmem lazım.
Tamam koçum yetişirsin tamam. Bu da önemli. Devlet meselesi bu.
Polis.
Abi iyi de ben patrona ne diyeceğim ama ya?
İn aşağı ulan, in, gevezelik etme, hadi in aşağı.
Abi ne diyeceğim ama patronuma?
Merak etme. Abo. Oğlum ben konuşurum senin patronunla. Merak etme, tamam. Engi sıkı tutunuyor musun?
Tutunuyorum başkomiserim.
Abi motor ne olacak?
Koçum biz senin motoru teslim ederiz, merak etme. Eyvallah eyvallah.
Ama abi ben ne yapacağım ya? Evrakları nasıl teslim edeceğim? Abi motoru nereye götürüyorsun? Abi dur abi. Memur bey, memur bey motoru götürüyor.
Tutunuyor musun Engi?
Tutunuyorum başkomiserim.
Hadi bismillah.
Ya Allah.